Fatiha.
Ağzına, diline, yüreğine sağlık.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hepimizden Allah razı olsun. Aman efendim.
Buyurun.
Ne zahmet ettiniz, vazifemizdi. Rahmetli Muzaffer'i de çok severdim. Adam gibi adamdı. Ama gönlünüz hoş olsun, alayım bari.
Ulan hoca. İyi yere kapak attın ha. Bu köyün alayı yaşlı ve ihtiyar. Buradan sana çok iş çıkar şerefsizim.
İnşallah. <laughs> Yani inşallah. Allah herkese hayırlı ölümler versin efendim, değil mi? Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım siz doğru kahveye gidin. Ben de babanızın size bıraktığı vasiyeti alayım. Kahvede okuyacağım herkesin huzurunda. Hadi bakalım.
Nasıl yani? Babam vasiyet mi bırakmış? İyi de onun okuma yazması yoktu.
Yavrum okuma yazması yoktu ama okuyan yazan biri vardır. O söyledi, ben yazdım. Ne var bunda bu kadar merak ediyorsunuz ya? Hadi bakalım. Hadi.
Başınız sağ olsun.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çaylar. Buyur maydanoz Nuri amca.
Sağ ol Rambo, sağ ol.
Afiyet olsun ağalar.
Lan sen niye gelmedin cenazeye?
Ben daha cenazeye menazeye gelmem Nuri dayı. Ben Muzaffer abiyi çok seviyordum. Kalbi de altın gibiydi. Veresiye de yazdırmıyordu sağ olsun.
Ondan adını Altın Muzaffer diyorlardı abi.
Ya Hamdi, sen gerizekalı mısın oğlum? Ne biçim fırıncısın sen? Hiç cenaze günü pide ekmek çıkarılmaz mı ya?
Abi ne yapayım, Halil abi servise çıkmadı bugün. Malzemem eksik kaldı.
La abi Halil abinin bir suçu yok ki. Cenaze öğlen kalkacak dediler. Yazık bebeler de okula gidemedi zaten.
Sen bana niye demedin ki abi la eksik la malzeme?
Bırak ya, firmalar bile öğrendi senin nasıl bir kazıkçı olduğunu. Püsküvite 1 lira yazıyorlar. Sen de doğru durmuyorsun, onun üstüne 2 lira yapıştırıyorsun. Elimden gelse ekmek fırında püsküvit yapıp köylüye dağıtacağım.
Bırak Allah'ını seversen abi ya.
Baba, annem anahtarları yolladı, gitsin ineklere baksın dedi.
Lan eşek kadar adam oldun, daha ineklere bakmayı bilmiyorum. Hıyarın oğlu.
Hıyarın oğlu değil, maydanozun oğlu, maydanoz Nuri.
Senin işine bak be, koy koy Ramazan.
Anan nerede lan?
Kadınlar muhtar amcalarda toplanmışlar ya işte, ağıt mağat yakıyorlar.
Amına kodumun karısı. Lan muhtarın evine gideceğine kendi evine git. İneklere bak. Çık lan. Sen de al bunu çabuk. Git.
Sen gerçekten bu sandıkta ne olduğunu bilmiyor musun?
He vallahi muhtar. Esadar. İçinde ne var ne yok biliyorsun da bize bilmiyorum gibi yapıyorsan şu mübarek yerde günah olur yani.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Halit Maydanoz, Maydanoz'da imam olmuş. Ya sen şu camiye bir sabah bir akşam geliyorsun. O da niye? Rekatlar az diye. Öğlen, ikindin, yatsı yoksun. Bir de kalkmış bana vaaz veriyorsun ya.
Ya ne alaka muhtar? Öğlenleyi tarlada, ikindileyi de bahçede oluyorum da onun için gelip camide kılamıyorum namazı.
Yatsı, yatsı.
Heh, yatsıya sen de gelmiyorsun. Belki evde bile kılmıyorsun sen.
Ulan Halit sen ne gülüyorsun? Senin avradın olmasa şu camiye adım atmazsın.
Ona bir şey konuşma muhtar.
Bak beni dinden imandan çıkartma. Şu camiye gelirken 50 kişi önümü kesti. Yok sandık ne oldu? Yok sandıkta ne var? Ya sen 5 kere sordun. Şu maydanoz 40 kere sordu. Ya ölüye bir saygınız olsun. Vasiyet etmiş adam. Ölüye saygınız yoksa Allah'a da inancınız yok mu sizin ya? Ya ne bu merak ya? Ya manyak mısınız? Deli misiniz siz ya? Allah Allah. Hadi kalkın.
Sensin bu kalbimin, kalbimin.
Abi sikeceksin atacaksın seni de gitarını da.
Oha abicim oha. İyice köylü oldun sen. Bir defa senin bu beğenmediğin şeyi çalabilmek için insanlar yıllarını veriyor.
Bu formüller de anamızdan bizimle beraber çıkmıyor değil mi? Ben de yıllarımı verdim. Hem de faydalı işler için.
Hah, bu faydasız yani. Bir defa müzik ruhun gıdasıdır abicim.
Hay ruhunu sikim senin mi? Gıdaymış, müzikmiş. Zehirlendik burada lan resmen.
Egemen, o gitarı yerine bırak. Yoksa sana monteleyecek onu. Geçen gün tarlada çalışırken sakatlanayım diye çapayı bir salladım. Çapa gitti bizim Maydanoz Nuri'nin götüne saplandı.
Ne? Maydanoz Nuri'yi mi sakatladın?
Adamın sol lopu yok artık.
Oh! Oh! Anam! Anam anam anam! Ha, yaktı beni şöyle şekil. Yaktı yaktı. Ha.
Ya Nuri iyi ki ortalanmışlar la.
Ortalasaydı maydanoz Nuri değil de kıvırcık Nuri olurdu ya la.
Açın da kendi kıçınıza gülün. Dübürler.
Şşş, akşam akşam günaha girme şimdi.
Zaten hep senin yüzünden geldi bu işler başımıza. Bir boktan anlamayan, bir halttan anlamayan adamları saldın üstümüze.
Yahu kıçına çapa yiyene kadar her şey iyiydi, güzeldi. Adamlar işi kaptı deyip deyip duruyordun. Şimdi ne oldu?
Neyse neyse. Hoca nerede hoca?
Ya sormayın. Hocanın babası trafik kazası geçirmiş. Bu sabah apar topar memleketine gitti.
Namazı kim kıldıracak?
Çilimci Mehmet Ağa. Kim kıldırırsa kıldırsın. Sana ne? Sanki sen namaz kıla kıla halları eskittin de. Elbet aramızda bir namaz kıldıran çıkar. Yani bu kadar cemaatin içinde imamet görevini yapan bir vatandaş vardır mutlaka.
Vallahi muhtar sensin. Bu işi çözmek sana düşer.
Namaz kıldırmanın bazı kuralları vardır. Bildiğim kadarıyla ahlak, fazilet, mefkure sahip olmak lazım. Yakışıklı, güzel kıyafeti olması lazım. Bunların hepsi eşitse avradı güzel olana düşer. Avradı güzel olan var mı? Anlaşıldı. Bu iş gene bize düşüyor. Siz camiye geçin, ben de üstüm başımı değişip de geleyim. Buyurun. Hadi kalkın. Yatsı namazını kılmaya.
Bırakıp giderken beni dertlerle, nasıl acıdı canım sen bilemezsin. Düşmanlar yapmazdı bunları derken, ömrümü bitirdin herkesten erken. Sen istedin cananım beni yakmayı, sen istedin emekleri çöpe atmayı.
Vefasız olup da zora koşmayın. Sen istedin, biz yaptık, sonumuz oldu. Sen istedin cananım, beni yakmayın. Sen istedin emekleri çöpe atmayın. Vefasız olup da zora koşmayın. Sen istedin, biz yaptık, sonumuz oldu kaşık. Bir ömür seninle yaşlanmak varken, zamansız eskidi sen bilemezsin. Sevdiğim taptım bir tanem derken, üç kuruşa sattın sen herkesten erken.
Selamlar.
Buyur kardeş.
Filtre kahve var mı?
Filtre kahve. Var ne olsun?
Latte içerdim normalde de. Koko loko moko. Hem short da değil bu sefer long olsun ya.
Moruk. Cheesecake de istiyor musun yanında?
Cheesecake.
He.
Mangolu lütfen.
Mangolu.
Ya köy hayatını sevmeye başladım ya. Alışmaya başladım. Böyle bir sıcaklık gelmeye başladı köye karşı falan. Güzel vallahi yani.
Sen neyin kafasını yaşıyorsun ha doktor? La bura Beypazarı'nın Oruçköy'ü. Kadıköy mü zannettin burayı? İçiyorsan Türk kahvesi var. 20 lira alayım. 15 15. Şşş. Doktor. 7 lira. Ha gel Basura iyi geliyor gel. Lan zaten gelişi 3 lira gel.
Yürü kalk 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 kalk. Yürü yürü yürü.
Ya hayatım buraya gelemezsin. Burası köy. Ya zaten kıç kadar ev. Nereye sığacaksın? Biz bile zor sığıyoruz. Ya ne alakası var? Ben de seni çok özledim. Ya aşkım şimdi kapatalım ya. Daha sonra görüşelim lütfen. Tamam kapatalım hadi telefonu. Hadi kapat canım kapat.
Ulan sen nasıl bir adamsın lan? Senin hiç işin gücün yok mu lan senin ha? Ulan bu köyün neresinde görsem senin bir yerlerini karıştırıyorsun lan. Ulan ağzını karıştırıyorsun, ağzını yıkamıyor mu lan sen? Ulan kıçını karıştırıyorsun, taharetlenmiyor musun? Oranı buranı karıştırıyorsun. Etek tıraşı olmuyor musun lan sen? Ne var lan burada? Ne var burada? Ben yıllardır böyle yapıyorsun lan sen. Geç çek bakayım şöyle. Vay vay. Lan astarı da yok lan, astarı da yok. Köyümü sikeceksin lan sen ha. Köyümü sikeceksin pezevenk.
Lan eşekçi. Bu sefer de bunu mu düşürdün lan? He?
Eşek emanet Nuri dayım. Geri götüreceğim. Bakım yapacağım, bakım.
Senin nasıl bakım yaptığını herkes biliyor. Sen emanet mi emanet demen eşek. Erkek bile olsa siken lan sen bunları. İnek. Bana bak. Muhtarın eşeği de kaybolmuş diyorlar. Epeydir yokmuş. Senin ahırda mı yoksa hala?
Bakım yaptım da saldım gitti.
Vallahi seni hiç gözüm tutmadı zaten. Lafını çok duyuyorum sağda solda. Gir içeri. Mendebur. Asıl seni sikmeli amına koyayım.
Lan Akif, hani bu maden suyu adamı güzelleştiriyordu? Yahu benim karım maden suyu işer oldu. Güzelleşeceğine gittikçe çirkinleşti.
Lan Nuri dayı Allah'ın yarattığını, bunun ürettiği ne yapsın ki? O sadece içmeyle olmaz öyle. Yüzünü yıkayacak, banyo edecek, gusül neyim alacak orada?
Siktir lan it. Zaten her şeyi iki katı fazlasına satıyor. Yahu senin yüzünden 3,5 dönümlü tarlayı bir kadın uğruna hiç ettik be.
Vallahi Nuri dayı beni alakadar etmiyor. İster alın, ister almayın.
Lanet olsun sana be. Lan ben bu yaştan sonra çirkin karıyla bile yatarım ben. Ha.
Lan Akif, nasılsın yeğenim?
İyi muhtar.
Bak hele, sen kırmızı kola satıyor mu?
He satıyorum.
İyi bok yiyorsun. Ulan ben bebelere kırmızı kola satmayacaksın demedim mi sana? Senin dükkanın başına yıkarım. Eşşoğlu eşek, it!
Avratla kötü olan geliyor gidiyor bize saplıyor arkadaş. Kırmızı kolaymış. Maden suyu iç.
Hocanın kıldığı yerde kılmak doğru değil. En iyisi ben bir metre sağda kalayım.
La ben hayatımda böyle uzun namaz kılmadım ya. Ama çok da etkilendim.
Lan Halil, bu muhtar bize ibneliğine namazı uzun uzun kıldırmış olmasın sakın.
Bir abi. Yok abi, eskiden beri söylerler muhtarın evliya soyundan geldiğini. Doğrudur herhalde. Baksana adam bir saattir namaz kıldırıyor.
Ya Nuri abi, bu yatsı namazı kaç rekat? Muhtar bize uzun mu kıldırdı ne?
Lan siktir git inek. Abdestsiz it. Sanki ben çok biliyorum yatsı namazı kaç rekat. Tövbe tövbe ya.
Allah kabul etsin.
Sağ ol hocam.
Amin amin de. Yani muhtar bir namaz kıldır dedik. Anamızı dilimizi ağlattık ya. Ya bir saat nasıl namazı kılınır mı kardeşim ya?
Ya Nuri kardeş niye böyle yapıyorsun ya? Ya sindire sindire bir yatsı namazı kıldık. Şimdi ona da mı laf ettin? Sanki sen her zaman kısa namaz kılıyorsun da şimdi uzun namaza mı laf etmeye başladın ya?
Hasan abi, sen namaz tekbiri almadan önce bir adım sağa kayıverdin. Hayırdır abi, bir şey mi var?
He, ben de gördüm, neydi o?
Aramızda kalacaksa anlatayım.
Tamam abi.
Namaz kılarken bana bir haller oldu. Gözümün önü kararttı. Bir baktım ayağımın arasında bir mübareğin başını gördüm. O yüzden yerimi değiştirdim kardeş.
Ana ben dediydim. Ben dediydim abi.
Yahu bu gerizekalı İmam Taceddin bizi yatırım üstüne bastırarak mı kıldırıyormuş namazı bu zamana kadar? Vallahi iyi çarpılmamışsın amına koyayım. Ben bir daha gelmem bu camiye. Ben gidiyorum kardeş.